Aracınızın kontak anahtarının hemen şu kısmını eğip şu konumdayken, yani şöyle eğik konumdayken aracınızı çalıştırmak istediğiniz zaman kontağa yarım kontak yapıyorum. Araç kontrol ediliyor ve belirli bir müddet sonra hırsızlığı önleme sistemi diye bir uyarı alırsınız. Bu uyarıyı aldığınız zaman hemen şurada araç üzerinde kilitli bir simge ibaresi göreceksiniz. Aracınızı çalıştırmak istediğinizde aracınız kesinlikle çalışmayacaktır. Şimdi ben aracı çalıştırmak istiyorum arkadaşlar. Aracım göstergeleri hareket ediyor ama kesinlikle ateşleme sistemi devreye girmiyor. Zaten buradaki uyarıyı aldığınız zaman aracın ateşleme ve enjeksiyon sistemi devre dışı kalır. Bunun temel sebebi arkadaşlar, kontak anahtarı üzerinde size göstereyim. Kontak anahtarının üzerinde yer alan çipi aracın kontak yuvasında bulunan immobilizer sistemi tanımıyor. Tanımadığı zaman da buna kopya anahtar muamelesi yapıyor. Kopya anahtar muamelesi yaptığı zaman da araç devreye girmiyor. Aslında bu bir güvenlik önlemidir.